Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şaban ayının on beşinci gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın. Gündüzünde oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allahü Teala dünyaya rahmet nazarı ile bakar ve fecir oluncaya kadar şöyle buyurur. Benden af dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Sıkıntıya uğrayan yok mu? Ona afiyet vereyim buyurur. Berat gecesinde beş önemli haslet vardır. Her önemli iş bu gecede seçilir ve ayırt edilir. Bu gecedeki yapılan ibadetin fazileti çok büyüktür. İlahi rahmetlerin adeta sağanak sağanak yağdığı bir gecedir. Af, mağfiret ve bağışlanma gecesidir. Bu gecede Peygamber Efendimiz'e şefaat hakkının tamamı verilmiştir. Hazreti Ayşe validemiz şöyle buyurmuştur. Bu gece, yani Şaban'ın on beşinci gecesi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi odanın içinde aramaya başlamıştım ki onu başını secdeden kaldırırken buldum. Buyurdu ki, ey Ayşe, Allah ve Resulünün seni korkutmasından mı korktun? Dedi. Hazreti Ayşe validemiz, diğer hanımlarından birinin yanına gittiğini zannettim, dedi. Peygamberimiz buyurdu ki, Allahü Teala Şaban'ın on beşinci gecesinde dünya semasına iner. Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca insanları bağışlar buyurdu. Ancak kendisine şirk koşanların, Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenlerin, akrabaları ile münasebeti kesenlerin, gururlu ve kibirlilerin, ana babasına asi olanların ve içki içmeye devam edenlerin yüzüne bakmaz. Cenab-ı Hak rivayete göre Kur'an'ın Levh-i Mahfuz'dan dünyaya indirildiği Berat gecesi için Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor.
Apaçık kitaba yemin olsun ki biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Biz gerçekten uyarıcıyız. O mübarek gecede her hikmetli iş katımızdan bir emirle ayırt edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Yüce Allah bu gece bütün Müslümanlara mağfiret buyurur. Ancak kahin, sihirbaz, müşahin, içkiye düşkün olan, ana babasını inciten, zinaya ısrarla devam eden müstesna. Bu geceye Berat Gecesi denmesinin haricinde bir de Kısmet ve Kader Gecesi de denilebilmektedir. Nedeni ise şu şekilde rivayet olunmaktadır. Efendimiz buyurdu ki, Şaban'ın yarısının gecesinde senenin tüm işleri kesin karara bağlanır. Yaşayacak olanlar ölecek olanlardan ayrılıp yazılır. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınırım. Senden yine sana iltica ederim. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Sen kendini sena ettiğin gibi yücesin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Allah'ım, beni katında, Ümmül Kitap'ta şaki, kötü veya mahrum veya kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ım fazl-ı ihsanınla kötülüğümü, mahrumiyetimi, kovulmamı ve rızkımın az olmasını sil. Beni katında, Ümmül Kitap'ta said, iyi, rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kulun olarak yaz. Muhakkak ki sen Resulünün lisanı üzerine indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Ümmül Kitap onun yanındadır.
Ya Rabbi, cezandan affına sığınırım, gazabından rızana sığınırım, senden yine sana sığınırım. Zatın yücedir. Seni övmek için kelime bulamıyorum. Sen kendini övdüğün gibisin. Ya Rabbi, zatının celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık şekilde sana hamdolsun. Sana hamdolsun.